Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan Çakır. Bugün sizlerle birlikte Jungle'ın kraliçesi Diana oynuyoruz. Biliyorsunuz Stuck'tan çıkma serim var. Stuck hesapları yüksekliklere attığım, işte ne bileyim düşük elo'daki arkadaşlara daha çok yardımcı olmak için early game'de, mid game'de, late game'de ne yapmanız gerektiğini söylediğim, her lane'de oynadığım bir seri var. Bu serinin ikinci dönüşü. Bu seferde Jungle'da ilk videoda A D oynamıştım. Kha'Zix oynamıştım. Şimdi de A P oynuyorum. Diana oynuyorum. Düşük liglerde veya stuck hesaplarda genelde jungle'da taşıyıcı hero oynamanız sizin için daha iyi. Çünkü jungle'ın rolü diğerlerine oranla, diğer lane'lere oranla daha önemli. Biraz daha önemli. O yüzden yani düşük liglerde de pek diğer takım arkadaşlarınızdan yardım alamadığınız için en azından late game'de böyle taşıyıcı bir karakter olması sizin için daha iyi. Veya early game'de çok fazla fed olabilme potansiyeli olan karakterler. Mesela ne bileyim Alice'tir, işte Jarvan'dır vesaire. Çünkü hem kolay gank atılabiliyor. Zaten herkes çok açık oynadığı için hızlı hızlı şey yapabiliyorsunuz. Diana da ikisinin ortasında hem gank potansiyeli çok yüksek hem farm scale'i olan bir karakter. Hani late'de çok düşmüyor. Early game'de çok sıkıntı yaşamadığınız sürece late'de de her türlü işinizi yapıyorsunuz. Ve gerçekten carry potansiyeli çok yüksek. Şimdi jungle'daki asıl olay gank ve farm dengesini oturtabilmek. Ya tabii oynadığınız karaktere göre bunlar çok değişir. Ama yine de düşük elo'larda lane'lere sürekli baskın atmak bence çok daha avantajlı. Çünkü her gittiğiniz lane'de kill alabiliyorsunuz. Yani boş geçme, boş geçmeniz çok zor. Çünkü hatalı oynuyor çoğu insan. Yani farm'a oturmak bence çok ne bileyim worth değil. Ben Kha'Zix videosunda da bahsetmiştim. Mesela bak bunlar ileri çıktı. Biz burada Skarner'a oynarsak Garen'le E'mi beklettim ki Gnar'ı da şöyle öldüreyim. Flash'ımı da attım, çok iyi. iki kill aldık. Base'e tıklıyorum buradan. Gördüğünüz üzere yürüdüm. Dümdüz. Sakin oynadım. Karakterimin potansiyellerini biliyorum. Ne yapacağını, ne kadar damage çıkaracağını biliyorum. Sakin oynadığım için orada iki kill'i cukkaya koyduk. Lan vuramadım. Şimdi bot lane'e gitmek istiyorum ama e, bot scuttle da duruyor. Burası da muhtemelen totemli A değil. O zaman scuttle'da yakalayabilir miyim? Yakaladım. Çok iyi.
Bir double da burada aldık. Bunu da ben alırsam çok iyi. Bu oyun bitti mesela. Bir de gideceğim botu öldüreceğim. Botun cana bak. Varus'u da dive'larım. Hiçbir yerde totem yok adamların. Bedava kill'imizi de aldık buradan. Tekrar base'e tıklıyoruz. Prio'mu vermemek için base attım. Prio oyundaki en önemli şeylerden bir tanesi. Kill alıyorsunuz sürekli mesela ama e, üzerinize eşya alamıyorsanız, reset alıyor musunuz? Hiçbir önemi yok. Bir de Grabs'lar vardı. Grabs'lar olduğu için de biraz erkenden dönmek istedim. Skarner'ın top jungle'ı duruyor. Yani şu an alıyor daha doğrusu. O yüzden bu... Aa, almıyor. Top'a gidiyor. Ben bunu alır yetişirim ona ya. altı da oldum hem. Yetişemedik. Ulti bas. Çok iyi. Öldüremese bile ben öldürdüm en azından. Keserim ya bence. Ama manam bitmiş. Çok kötü. Ya şimdi orada manam bitti. Eyvallah. Öldüm ama. Canına bana diyor ki ben ping dedim. Ya mal mısın çocuk? Grabs time. Zaten bir kere sen support olarak o Grabs'ları yürümen gerekiyor. Senin görevin o zaten. Zyra yürüyorsa sen orada değilsen adam senden daha önde çıkmış oluyor o pozisyonda. Bir de utanmadan pi- şey bir şeyler yazmış ya çocuk. Bir de benim ben Diana'da bana bitmiyordu benim ya. Nerf miydi acaba Diana? Manam bitti çünkü çok garip. Normalde kolay kolay manası biten bir karakter değildi yani bu çar. Tamam, Drake'i de aldık. Skarner burada. Seni ben bir alayım. Şeyde Jhin de Scar şeyi aldı. Onu şey yapmasam öldürebilirdi Sylas'ı. Ya da öldüremezdi. Fark etmez. Her türlü kill aldık. Sylas'ın T P'si yok. Yani normalde Sylas'ın T P'si olmadığı için mid wave'i tutacaktım ama Kanama wave olduğu için minyon kaybetmez. Ben de Prio'mu kaybetmeyeyim, hemen top jungle'ıma gideyim.
Aslında oyunun ne kadar basit olduğunu anlıyor musunuz? Aşırı basit yani şu an. Mesela ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bulunmam gereken zamanlarda bulunmam gereken yerdeyim. Bunların botta ne işi var lan? Gromp'u da çıktığından beri hiç almadık ya. Red'i duruyor ama. Ah. Oğlum nar burada değil. Top lane'e çıkıp ittirsene sürekli. Buraya gelsen. Ya da gelme. Ben narı keserim. Easy. Bundan da bir minyon alayım. İmkansız. Mini narken benimle kapışması imkansız çocuğun. Mega iken de zor bu arada. Çok fedim. İstediği kadar dört bir olsun. İkinci item Zhonya mı alınıyor lan artık yani ya? Base'e tıklayalım. Şimdi dakika on bir, altı grabs'ım var. Bir Drake'im var. altı bir iki kill katkım var. Toplam sekiz kill katkım var. Yani bir jungle'ın yapabileceği her şeyi yaptık yani. Direkt şuna flash'ı koyalım. O da flash attı. Q'ma flash atsaydı flash'ım boşa giderdi ama Q'mu flash atmasına rağmen yedi. Hazır buraya kadar gelmişken şunu da keselim. Bak. Ben burada ikinci, ikinci item Zhonya'yı çok mantıklı bulmuyorum. O yüzden e, Lich Bane alacağım. Lich Bane de çok mantıklı değil ama yine de ne alacağım bilemedim ya açıkçası. yirmi altı saniye sonra Drake var. Base'de hiçbir şey yok. O yüzden base atmadım. Item yok. Yani şimdi var ama Bu sefer de zamanım yok. üç mid. beş saniye sonra Drake var. dört mid. Bence onlar buraya gelene kadar ben bu Drake'i eritirim. Gelmiyorlar bile zaten. Niye arama çevirdiler oyunu? Çok iyi. Buna vuruyorum. Buna da vurmaya devam. Çok iyi. F F oldu mesela oyun. Şu an F F. Dakika on beş olsa bu oyun F F mesela. Normalde mesela üçüncü item'da Rabadon alırım. Ama ben shutdown'umun olduğu pozisyonlarda, oyunlarda Rabadon almayı tercih etmiyorum üçüncü item. Zhonya daha safe oluyor. En azından shutdown'u korumak için.